Ohohohohoho. Oğuzhan hastanelik olacak.
bir milyar.
Aa, yuh.
Milyon da değil.
Lan yemin ederim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Bunlar.
Ben Mazlum.
Ben de olsa bugün fiyatını bilme oyunu oynayacağız.
Bugün ne yapıyoruz Oğuzhan? Nasıl oynayacağız Oğuzhan?
İrem bize bazı nesneler buldu. Araba, ev gibi şeyler, kıyafetler.
Heh.
Arkadan bize resimlerini gösterecek. Biz de bu tahtaya fiyatlarını yaz- yazacağız. En çok yaklaşan bir puanı alır.
Puan alamayan kişi her el şu ölümcül zencefilden artarak, her yanlışta artarak zencefil yemeye başlayacak.
Evet. Çay kaşığı, tatlı kaşığı, yemek kaşığı.
Ve artık bundan sonra da...
Bugün, bugün patladık. Yemin ederim patladık bugün. Bunu yüzünden. Bu dedi zencefil alalım diye.
Hayır bence iyi. Ne olmuş yani? Oğlum zencefil yenir lan.
Hayatında yemedim.
Hayatında yemeyen adam da bunları söylüyor ya.
<laughs> Yemedim.
Hiçbir şey demiyorum.
Hakikaten yemedim, doğru. <laughs>
Bak kere zencefilin çayı çok faydalı denmişti. Ben böyle sıcak suya bir çay kaşığı karıştırdım ve içemedim.
Nasıl?
Ben diyorum. Evet.
Hava çok sıcak.
<laughs>
Bunu yiyince daha da sıcaklaşacak.
Eyvah eyvah.
Bir şey olmaz.
Su falan vereyim.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. İlk nesnemiz ne?
Evet. İlk nesnemiz beyaz trüf mantarı.
Eyvallah.
E ben bunu bir haberden buldum. Şu anki güncel fiyatının e, indirilmiş fiyatı diyebiliyorum. Bu eski bir fiyat.
Ha, yani şu anda daha pahalı da olabilir, daha ucuz da olabilir. Şu an söyle yazacağımız bilgilerimize göre.
Şu an aynen.
Hı.
Ama şu an kilosunu soruyorum.
Evet. Ha, kilo fiyatını.
Kilo fiyatını.
Ha, kilo fiyatı.
Zamanında bir Türk lirası olarak istiyorum ben.
Aynen.
Tamam.
Yani işte kültür mantarının fiyatı mesela şöyle, kültür mantarı kilosu on beş lira falan.
Ama yani bayağı pahalı, hani çok düşük yazmayın.
Bu pahalı bir mantar ama. Ya tamam.
Tamam, aynen aynen.
elli gramı falan bayağı uçuk şeylerde
Aynen.
Ha.
satılıyor. O yüzden.
Evet.
Tamam. Yazacağım.
<laughs> Gelsin. Ha geldi soru.
<laughs>
<laughs> Yazıyorum.
Ama ya, ama ya.
Bir de senin bulduğun fiyat T L cinsinden değil mi?
Evet T L.
Ha, gösteriyorum. Sen ne yazdın?
bin dokuz yüz doksan dokuz benimki. Senin?
Ben iki bin iki yüz elli T L.
Eyvah kazandı ya.
Evet kazandım.
Harbi mi?
otuz üç. Ben diyecektim elli gramını falan o fiyata veriyorlardı
Ohohohohoho. <laughs> Oğlum.
Babam yüzünden.
zamanında.
Babam yüzünden.
<laughs> Şu mantar da hani olmaz yani otuz üç bin lira.
Babama sordum ben. Sen az önce ceket almaya gittin, babama sordun.
Aa.
Babam da aşçı olduğu için biliyor bunları.
<laughs> O doksan yılları fiyatını söylemiştir o zaman.
bin beş yüz falan dedi.
<laughs> Ne diyeyim yani.
Evet, sıradaki gelsin.
Hayır tabii ki de ilk önce cezayı yiyelim.
İlk turda olmasa mı?
Azıcık yesin ya.
Hayır olsun.
Kaşığın ucuyla böyle yesin bence.
Koklayabilir miyim? Ben de ilk defa kokusunu alacağım bu arada. Güzel kokuyor oğlum. Baya güzel kokuyor.
Ya kokusu güzel. Bu yemeklere falan katılıyor işte, yarım kaşık. Yemeklere katılan şeyi söyleyeyim bu.
Bakayım.
Bu kadar falan.
Yok biraz daha düşürün.
Aa.
Ben bu kadar yiyeceğim işte.
Ben de o kadar yiyeceğim işte bir dahaki.
Şöyle göstereyim. Oğlum bu tarçın gibi olacak ha.
Aa çok ya. E, düşür düşür. O kadar acımasız olmayalım gençler.
E oğlum bir kaşık diyoruz lan.
Tamam bu.
Tamam.
İyi tamam hadi.
Bu. Sen de ilk de böyle yersin.
Su ister misin?
Tatlı matlı iç.
Su hazırda dursun ya.
Su yok.
Geliyor.
Tamam hadi.
Yesin ya, bana ne?
Çok korkmuyorum bundan.
Ye. Tamam hadi.
Lan oha.
Nefesini çok almamaya çalış.
Lan oğlum elim titriyor lan.
<laughs> Yok tabii ki de öyle bir şey.
Allah belamı versin ben titretiyorsam.
Al.
Ya bu kadar yeter. Direkt atıyorum. Vallahi titriyor.
Tamam hadi. Çabuk çabuk. Nefes alma. Nefes alma. Nefes alma. Nefes alma.
Yutunmuyor.
Bu tarçın felaketi gibi olmasın bu? <laughs>
Oğlum.
Patladık. Hala geliyor.
Oğlum bu oyun çok eğlenceli lan. <laughs>
Var ya bak, şunla veya şunla yiyen yemek kaşığı yiyen biter.
Aha. Allah Allah.
Biter.
Çok net diyorum biter.
Çok kötü.
Çok acı bir şey.
Ben yerim oğlum, ne olacak?
<laughs> Lan bu kadar iddialı konuşuyor ya, bunu patlatman lazım.
<laughs>
Gelsin. İkinci. Neydi? İkinci nesnemiz.
Neydi? Nesne?
İkinci nesnemiz George Washington'ın sırt tabancaları.
Eyvah.
Yani hem şey değeri var. Eski olduğu için.
Çok büyük bir değeri var.
Aha.
Sizden milyon dolar istiyorum.
Milyon dolar.
Ne? Peki bu ne zamanın fiyatı, onu da söyle.
Nereden bileyim?
Ay şeydir değil mi
<laughs>
<laughs>
bu? Açık arttırmaya çıkmıştır, öyle alınmıştır.
Aynen aynen.
Olabilir.
Evet. Alınmış mıdır bilmiyorum.
Milyon dolar.
Evet, milyon dolar.
Kaç değil? Bunlar direkt tahmin yani. Bilgi üretemiyorum şimdi.
Ben yazıyorum.
Kaç yazacak acaba ya?
Kaç?
yetmiş beş milyon dolar.
Oha, neden böyle yaptınız?
Ne, az mı?
Eyvah. Dur, senin kaç?
Evet.
yüz yetmiş.
Ben kazandım. on.
Kaç?
bir milyon dokuz yüz seksen altı bin.
Yes be.
<laughs> Ya senin bak milyonlarla alıp veremediğin şeyler var.
Ya milyon.
Vallahi bak.
Vallahi geliyor.
Mazlum çok
Şu kadar mıydı?
Biraz daha dök.
iddialı ki zaten.
Şurasını dök.
Dök dök her şeyi.
O kadar mı kötü lan?
Ha, aynen. Hayır, ben o kadar yediğim için normalde bayağı iyi.
Çok lezzetli tadı var.
Ya öyle. Ya yemekler.
Vallahi yani kokusu var.
Tarif de vereyim hemen. Tavuk, tavukla bunu karıştırırsanız.
Lan bu ne?
<laughs> Ya. Dur daha dur daha ne ki bunlar, daha bunlar ne?
Lan bu ne?
Tarçın daha iyi. Çok net söylüyorum, daha iyi. Tarçının en azından acılık yok.
Lan tarçın daha iyi tabii.
Nasıl? Baya kötü değil mi?
Oğlum çok acıymış lan bu.
Mazlum.
Oğlum yemek kaşığı var ya, öldürür.
Yemek kaşığıyla yer.
Bak yemek kaşığı öldürmez mi? Burası var ya full püskürtme olur.
Hastaneye falan gideriz buradan.
Bu
<laughs> Ne
Eyvah eyvah.
<coughs> Bu ne biliyorsunuz mu?
oldu?
Kokusu güzel. Ama tadı...
Ya bu bayağı şey işte, baharat diye geçiyor değil mi bu? Çeşit. İyi misin? Geçelim mi?
Boğazım yanıyor.
Benim midem bulanıyor bak buradan, siz düşünemiyorum.
Kötü ya, bayağı kötü.
Aa, benim hepsini bilmem lazım şimdi, ne olacak?
<laughs> Var ya. Bu oyun sonunda çıkamayacağız bence.
Bana da öyle geliyor aslında diyor, görünüyor yani aslında.
Sıradaki neydi? Hemen alalım onu.
İnceleyelim fotoğrafı.
E, Porsche bir tane.
Hayır, Ferrari F altmış Amerika. Bu en pahalı arabalar listesinin en düşüğü şu an. onuncu sırada.
Ha, Bugatti'den falan daha düşük.
Tabii ki.
Dolar mı?
Evet, dolar.
Dolar. Tamam.
Oğlum ben fiyatlarını bilmiyorum, Bugatti falan diyorsun da.
Bugatti yanlış hatırlamıyorsam beş milyon dolar falan. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hmm.
Dolar istiyorum.
Evet, dolar.
Dolar istiyorsun.
Ha, Amerika varsa içinde niye iki tane yaptın?
Ben de abarttım mı lan?
Hmm.
Doğru olabilir bu arada.
Ben üç nokta iki yazdım.
Ben de bir üç.
Hmm, Kim yakın şimdi şey yapamadım.
Tamam.
Söyle.
iki nokta beş milyon dolar.
iki beş. Benim bir iki.
Benimki daha yakın.
Sen daha yakın.
yedi senin. yedi yüz bin. Senin yedi yüz bin, benim bir nokta iki.
on bir.
iki yazsam kazanacağım.
Aynen ha. <laughs> Eyvah.
Geçelim artık. <laughs> Yemesek daha iyi.
<laughs> Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Videonun sonuna gelemeyebiliriz hakikaten.
Ay, çay kaşığı devam mı olsa?
Evet.
Bence bir tur daha çay kaşığı yapalım.
Bir tur daha mı?
Aynen.
Aynen.
Yoksa ölürüz, ben sana söyleyeyim yani.
Ama bunu sen benim için kabul ediyorsun. Ben senin için hayır kabul etmeyi.
Hayır. Genel için söylüyorum. İyi böyle, iyi iyi.
Hayır.
İyi, hayır dök dök ucunu dök. Ucunu dök.
Şu.
Tamam. Ölecek kalacak başımıza yoksa.
Seri atıyorum. Seri. Affım yok.
Eyvah.
Oğlum benim elim titriyor ya atmamaktan.
Hadi hadi. <laughs> Arkadaşlar bakın, bugün Oğuzhan hastanelik olacak.
Tadı yok.
Bugün Oğuzhan patladı. Gerçekten patladı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Tatlı kaşığı yenirmiş.
Ne?
Alışıyor ağzım.
Aa.
Yok artık.
Yemin ederim alışıyor. Hiç acılığı gelmiyor bu sefer.
Harbi mi lan?
Sadece böyle toz ya bu. Tozun şeyi oluyor hani böyle. Leblebi tozu, tarçın yemiş gibi.
Ha. Sen acaba direkt içtiğin için mi?
Hmm, tadı da gelmedi. Hala yok.
Allah Allah. E tamam lan, iyiymiş o zaman.
İyi mi?
Sıkıntı yok.
Ya tatlı kaşığı yiyebilirsin sen.
Tamam.
<laughs>
Evet, sıradaki resimde şey görüyorum. Britney Spears.
Anlatacağım şimdi.
Spears.
Tamam.
Spears.
Spears.
Saç kesimi falan mı diyeceğim? Ne diyeceğim?
Hayır, Britney Spears iki bin yedide çok büyük bir depresyona giriyor, rehabilitasyona falan gidiyor ve saçlarını kazıtıyor. Bu ilk çeken paparazzi bunu fahiş bir fiyata satıyor bu fotoğrafı.
Ha.
Paparazzilere satıyor.
Ha, kimseye de gözükmüyor. Bu tek çekmiş.
Ha.
Aynen. Onun ne kadar sattığını soruyorum. Çok olay yaratan bir şey yalnız.
Paparazzi bu şu fotoğrafı değil mi gördüğümüz?
Evet.
Siz de şurada görüyorsunuz.
Ee, ne kadara satmıştır paparazzi?
Dolar yine.
Dolar mı?
Evet, dolar.
Dolar.
Tamam, yazıyorum.
Ya ne bileyim şimdi milyon olmadığını düşünüyorum ben açıkçası.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani İrem de tepki vermediğine göre doğru herhalde. Ama zengin yapacak kadar da bir paradır ha.
Yani olay çok büyük bir olaydı bu o
Aynen.
Allah Allah.
zamanlar. Tabii.
Yine çok da fazla olduğunu düşünmüyorum. Yine de yüz yirmi yedi milyon, yüz yirmi yedi bin dolar.
Yazdım. Ne ne cevap ne?
Senin?
beş yüz bin.
Aa! dört yüz otuz bin. <laughs>
Ya beş yalan.
Yo, beş yüz bin dolara satmış.
La onu bir fotoğrafla.
Ama yani sen düşünsene şu an mesela en sevdiğin sanatçı Aleyna Tilki'yi düşün. İki ay sonra falan böyle saçı kazılı bir halde biri fotoğrafını çek.
Ee, fotoğrafını çektim ben beş bin liraya veririm. Yalansız.
Olay yani bence.
Yani.
Yalansız beş bin liraya veririm.
Ama dünyanın en ünlü şarkıcılarından biri.
Ya ne olursa olsun.
Ee, evet cezamızı yiyelim.
Evet bence de.
<laughs>
Var ya bir şeyler seziyorum sizin aranızda.
Ya ha vallahi bir şey yok ya.
Hayır ben sallıyorum işte.
Hayır, bunun imkansız çünkü böyle bir olay.
<laughs>
üç bin.
Ben bildim ki. Hadi.
Ben vallahi bir şey demedim.
E ne yapacaksın şimdi? Tatlı kaşığı devam gibi.
Bak. Cezamız hazır.
Eyvah, tatlı kaşığında.
Tatlı kaşığına geçti. Atıyorum.
E, bir müzik vermemi ister misin?
<laughs>
Dökme de. <laughs> Onu mu yap?
Senin özel müziğin.
Detone oldum lan. Hiç anlaşılmıyormuş ya. <laughs>
Tadından değil bak, tozundan dolayı. Nefes alamıyor.
Lapa oldu lan ağzımda.
Patladık.
E bir hastanemiz var o zaman ya.
Ne bileyim lan. Yemin manyağız bize.
<laughs> Öyleyiz.
Vallahi manyağız.
Öyleyiz.
Ya.
Oğlum bu harbi harbi tarçından daha kötü. Harbiden daha kötü.
Ya tarçında bu kadar yesem bu arada zarar vereceğini zannetmiyorum.
Vermez.
Biz tatlı kaşığı dolu dolu yiyoruz.
Aynen. Yeni sorumuz gelsin. İyi misin sen? Ona göre gelsin.
İyiyim ya, iyiyim.
Tamam o zaman. Evet.
Evet, şemsiye geldi bir tane ekrana.
Evet, timsah derisi bir şemsiye görüyor.
Tamam.
Timsah derisi.
Dolar yine.
Açık arttırma. Şey, bir marka mı yapmış bunu? Yazalım.
Yazıyorum.
Dolar.
Dolar.
Kısa. Hayvanlara da mı acaba <laughs> ya? Yapın şunu normal deriden.
<laughs> Harbiden yapsınlar.
Altı üstü zaten yağmur tutacak.
Aynen ha. Hayır yani ben hiç böyle hayvanlara zarar verilmesini istemiyorum böyle bu tarz şeyler için.
Abi bir de gereksiz bir şey.
Evet.
Üstüne giysem belki olabilir.
Yani hadi. He belki.
Belki.
Oğlum bu ne?
Bunu şeyden de yaparsın, naylondan yap işte.
Ha, normal bizim kullandığımız beş liralık şemsiyeler işte.
Allah'ın delileri. Yazıyorum.
Geliyor. Yine patladım var ya ben. Yemin ederim yine patladım.
Kaç? O ne lan? Bilmiyorum, çok gibi yazdın ama.
Dur, kaç yazmış?
Ben yirmi üç bin T L yazdım. Dolar yazdım.
T L. He. dört yüz doksan bin dolar.
Dolar.
Patladım deme, deme.
Hangisi? Söyle. Kaç? Kaç?
Kaç? Milyon olsun.
Kaç?
elli bin.
<laughs>
İnanmıyorum ki, göster.
elli bin işte.
Gösterme, görecek şimdi hepsini.
He?
<laughs> yirmi üç bin.
Çok az.
Bak elli bin.
Yemek kaşığı mı?
<laughs> Hayır tatlı lan. iki iki gidelim.
Ha, iki iki gidelim.
Aynen.
Çok
Vay, mazlum valla puanlı olsa tokat yok.
<laughs> Aynen ha. Dua mı ettin, ne yaptın?
seri geliyor.
Seri hadi.
Vallahi seri. Seri atıyorum.
Dayanabilirsin. Dayanabilirsin aslanım.
Oğlum olmuyor.
Açmayacağım derken açıyor ya ağzını. Allah'ım böyle bir tezatlık olamaz.
Hı.
<laughs> İç iç. <laughs> Ya kötü hissettim ya.
Iy.
İyi misin lan?
Nefes almadım şimdi.
He.
Alsam biterim burada. Gelsin.
Gelsin.
İyi misin lan? Alıştı ha.
Oğlum alıştım ben ya.
Ay işte bak sen iyisin şu an.
Ay içerim bunu. <laughs> Çok içerim.
Tamam, bir dahakini bilemediğinde iç hepsini.
Tamam lan.
<laughs>
Hayır.
Evet, sıradaki.
Evet, ne görüyorsun?
Barbie bebek oyuncak işte.
Barbie oyuncak herhalde bu.
Evet, bu pırlanta kolyeli bir Barbie.
Ha aynen.
Ha.
Oyuncak ama değil mi? Yine bildiğimiz gibi. Do- dolar mı?
Evet, dolar.
Yazıyorum.
Evet ya, çok, çok merak ediyorum.
Pırlanta değil mi?
Sonuçları pırlanta.
Gerçek pırlanta.
Tabii ki.
Ne abi, kopya mı istiyor bu?
Evet.
<laughs> Dolardı değil mi bu?
Hayır.
Dolar.
Vallahi yine patladım gibi. iki yüz yetmiş bin dolar yazdım. Yine mi mazlum?
Ya.
Şey, bir milyar yüz milyona satılmış.
Ne?
bir milyar.
Aa, yuh.
Milyon da değil.
Milyon da milyar mı?
Değil değil değil. Milyon dolar.
Vallahi inanmıyorum.
Milyardan bahsediyoruz önce.
Milyar değildir o.
Ben gördüğümü yazdım.
Tamam, her türlü ben kazanırım.
Ben yenildim de.
Milyon demek.
Evet ama oğlum milyon neymiş lan?
Değildir ya.
Oğlum harbi çok fazla geldi.
Evet arkadaşlar, bir milyar falan değilmiş. Araştırdık. dört yüz otuz bin dolar gibi geliyor şu an bize.
Aynen dört yüz otuz bin.
<laughs> Öyle bir sonuç çıktı.
<laughs> Ya yine ben yiyorum yani.
Aynen.
Anlayamadım.
Mazlum çay kaşığı ile devam. O bir kere çay kaşığı yediği için.
Yiyorum direkt.
Skor da dört iki bu arada. Bakalım mazlum ikinci kez tadıyor bu muhteşem tat. Ama bayağı uzun süre olduğu için aynı etkiyi verebilir sende.
Felç oldum lan.
Kazanıyorum. Yedinci soruya geçeceğiz bu arada. Elimizde bir iki tane daha var. Bu da bir ev. Hala mı gidiyor? <laughs> Ne oldu?
Kim istedi bunu?
Sen.
Ben istedim.
<laughs> Bu istedi. Hak etti.
O kadar da uyardılar beni.
Hak etmedi mi?
Yapılmaz.
Su iç ya. Birazcık kalmış, yeter o sana.
Oğlum midem bulandı.
Kullanacak dedim ben. Kötü bir cezaydı. Yine G G oldu bu çocuk ya. Döndün artık.
Oğlum çok kötüymüş lan.
E dedim sana ben burada baba yiyor bunlarla. Yemek kaşığına geçeceğim şimdi.
Helal olsun oğlum. E şimdi ben de tatlıya geçiyorum işte.
Ve sıradaki sorumuz ev. Az önce de demiştim.
Bakalım.
Bu ev Florida'da bulunuyor.
Evet, bu ev gördüğümüz ev. Ne?
Adı Florida'da.
Florida'da bulunuyor.
Adı da Blossom
Efendim. Bir de.
Adı Blossom Estate.
Ha.
Ne?
otuz iki bin metrekarelik bir ev bu.
Resimde hiç öyle durmuyor ama ha.
Oha. Harbiden öyle.
En pahalı evler sırasındaki en düşük sırada bu.
Şu yandaki beyaz ev de ona dahil herhalde.
Herhalde o bütün gördüğümüz resim ona ait.
Hı hı.
Oğlum çok büyük çünkü üç yüz yirmi.
Bak, öze, önemli olan en pahalı evler
Ne dedim bir daha söyle.
otuz iki bin metrekare.
sırasında en sonda. Araba gibi.
otuz iki bin metrekare. Oğlum çok büyük.
Yani bizim yüz seksen ona göre <laughs> hesapla işte. Yazalım.
Bir dolar.
Do- dolar değil mi? Şimdi ben Michael Jordan'ın evinden yola çıkarak.
Onun ne kadar?
Onunki e, on milyon, on, on ile on beş milyon dolar arası. Ama onunki otuz iki bin metrekare olduğunu düşünmüyorum ben. Gösteriyorlar da o kadar değil.
Tam yazıyorum. Ne yazdın?
E, iki yüz seksen milyon dolar.
Şey ben iki yüz yirmi yazdım anasını.
Tamam, iki yüz yirmi. Bu da on iki.
Tamam.
Aslında saymayacaktım da neyse. Saymasam var ya ben kazanacakmışım.
yüz otuz, yüz otuz milyon dolar.
Aha, yine ben kazanıyormuşum ki. Hayır, yine ortada kalıyormuş.
Yok. yüz otuz sen daha yakınsın. yirmi iki çıkar yüz iki.
Evet, ben şu an daha yakınım.
yüz otuz çıkar yüz elli.
Evet.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çünkü ben birazdan hastaneye gideceğim büyük ihtimal.
<laughs>
Tatlı kaşığından, evet, son hakkımı tatlı kaşığımı kullanıyorum. Normalde yemek kaşığındayım ama.
Hayır hayır.
Aa, yemek kaşığında mı şu anda?
Evet, iki kere tatlı kaşığı yedim. Bugün beşinci.
Öyle mi oldu lan? Hangi ara lan?
Oldu.
İyi, ben biliyormuşum
Yemek kaşığı yaparsan
Sekizinci potaya geldim.
Ama ama istiyorsan harbi diyorum. Çünkü çok zor bir ceza. Yemek kaşığını boş verelim.
Aynen, tatlı kaşığı devam ki.
Vallahi diyorum. Çünkü ölüm yani bu. Ölüm gibi bir şey.
gibi
Yok, onu şimdi
Çok
bir şey oldu
açıkla.
koydun, çok koydun.
anladım evet.
Evet ondan işte ben onu anımsatmaya çalıştım.
Tamam, açıkla şimdi. Mazlum bana bir iyilik yaptı. Tatlı kaşığı devam dedi. Kötü bir ceza olduğu için.
Oğlum çok kötü bir ceza çünkü.
Evet.
Ya ben üç kaşık bile yerim, sıkıntı yok. Ama mazlum dedi diye.
Ya bırak ya. Ama bir dakika, sen az önce bu arada yemek kaşığını boş ver. Sen bunların hepsini bir kere de atarım dedin.
Evet, hala diyor.
Hala diyor mu? Cesaret edebiliyorsan o zaman öyle ya.
Tamam. Ama da kalmayacak ki elimizde.
He.
Daha oyunumuz devam ettiği için son soruda bana gelirse yerim.
<laughs> Bahaneler bahaneler. Devam ki.
Atıyorum.
Oğlum çok koymuş lan yine. Vallahi çok koymuşsun.
Bakamıyorum bile yerken var.
İyi misin?
Baba.
<laughs> Oğlum. <laughs> Anlamıyorum ki.
Hı?
<laughs> Yutabilirsin ya, zorla biraz kendini.
Hmm, gitmiyor.
Aa, içecek kullansan.
Öyle.
<laughs> Sen de kusacağım mı dedin?
Evet. Ben bunu dedim.
Kusacağım galiba falan dedi.
Gelsin.
Bu bir kedi maması. Green Pantry.
Evet.
Fiyatını soruyorum.
Hı hı.
En pahalı kedi mamalarından.
Ha.
T L mi?
Dolar.
Do Kaç kilo? iki kilo.
Evet.
Şimdi ben on kilo en, yani Türkiye'de satılanların en iyilerinden birini alıyorum. üç yüz, üç yüz elli dört yüz lira falan.
Hı hı.
Bir de nereden alıyoruz? Orada bir İngiltere bayrağı görüyorum. Yani sterlin olması lazım.
<laughs> Ama dolar cinsinden hesaplamış İremcim. <laughs>
Helal. Matematiği beş. Yazalım ki. iki kilogram. Bir kedi maması.
Biz bunu kilo cinsinden mi yazacağız bu arada?
Yani iki kilosu ne kadar şu, şu paket?
Evet, iki kilo.
Ha. Şşş.
Önüne bak.
Ama üç haneli diye düşünüyorum.
Yemez.
Ya bunu bu arada bir, bir şey daha fark ettim resimde.
Ha.
Kaplana benziyor kedi.
Bir tık.
Yani.
Ha işte reklam canım.
Kaplan maması.
Yok.
Hayır.
Allah'ım ya.
Bak bu kedi ama desenleri kaplan gibi. Neden? Çünkü diyor ki bunu yerse kediniz çok güçlü olur.
Hayır. Ama böyle bir kedi cinsi de var çünkü, o da var.
Var mı?
Evet.
Maine Coon mu?
Ha onu bilmiyormuş.
Hı?
Maine Coon mu? Böyle bir metre oluyorlar ya.
Vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Büyüklüğünden değil, direkt desenleri öyle oluyor. Kaplan gibi olan var böyle.
Aynen.
Yazalım artık.
Yazalım. E kafamı karıştırdı hep bu. Aralık verebiliyoruz mu?
Hayır, <laughs> o kadar da değil.
<laughs> Bir yazıyormuşum bin dolarla işte iki yüz bin dolar arası.
Valla
Benim kadar.
<laughs>
direkt yazıyorum ya. E bundan fazla da değildir herhalde, ne bileyim.
Ne yazdın?
iki yüz doksan dolar yazdım ben, ne bileyim.
Oha! Oğlum ben o kadar düşünmedim lan. Çok mu pahalı?
Nasıl?
Kaç yıl?
Yani kaplan falan mı besliyorsun?
on dört bin dolar. İnşallah doğru.
dokuz yüz on sekiz dolar.
Tamam, ben kazandım. Ya hesaplama bile gerek yok.
Nasıl kaplan falan mı derken?
Yani o kadar pahalı değil hani.
Yani çok mu pahalı bir şey besliyor? Ne besliyor?
Alt üstü kedi besliyorsun.
Yani altın mı yedireceksin kediye?
Sen ne kadar dedin?
dokuz yüz.
dokuz yüz on sekiz dolar.
Ben kazandım. dokuz yüz dolar. Evet, yemek kaşığı geliyor.
Tatlı kaşığı.
Tatlı kaşığı ya.
Hep kandırmaya çalışıyor e. Bu benim ikinci tatlı kaşığım mı?
Galiba.
Sen daha üçüncüye biliyorsun. İlk yedim.
Ha doğru.
Aa evet.
beş üç yani şu anda. Evet, mazlum koydu cezasını. Tatlı kaşığına döndü ilk defa. Heyecan dorukta.
Yiyorum.
Toplam skorda beş üç bu arada. Ben yeniliyorum bayağı farklı.
Hı hı.
Alalım.
Yiyorum.
Son iki tur. Evet, mazlum yiyor şu an. Peçetesi geliyor.
Tükür ya, yazık.
Vuramıyorum ki. Tükürülmez de bu. Gene kalıyor orada.
Kalıyor ya. Şey var, yapışıyor her tarafına. Direkt içmen lazım bir şeyler.
Bir de acı acı.
Bir şeyler içmen lazım.
Sen biliyorsun benim. Acıyı da hıçkırıyorum ya ben.
O yok, gelmedi ama daha.
Az önce bir kere hıçkırdım.
Ha, bir kere ise sıkıntı yok.
Aynen ama komple gelmedi.
Ama yedikçe de alışıyorsun ya. Ben mesela artık bir iki saniyede hallediyorum. Öğrendim yani taktiğini. Ağzımın ne tarafına koyacağımı bildiğim için.
Gibi de timsah.
<laughs> Öyle. Trench coat.
Evet. Bu timsah deri falan olabilir. Bayağı pahalı.
Mo- şey markasını da bilmiyorsun yine.
Hayır.
Şaşırma. <laughs> Fiyat yazıyor. Dolar üzerinden mi?
Hayır, T L özel.
T L mi?
Ha, evet, yılan veya timsah derisi herhalde.
Olabilir.
Yılan da değildir herhalde falan.
Ne bileyim, yazalım ya.
Yazıyorum.
Olur.
T L'ymiş. Ne şu he, ünlü bir markanın yaptığı sıradan bir şey bile yüz bine bile satıldığını görüyoruz bence.
Evet.
Yani o yüzden bu da özel bir şey ki İrem bulmuş herhalde.
Aynen.
Yani bu kadar gidip beş bin lira şeyi de önümüze getirmez herhalde.
Yani yazıyorum. Yazdım. Hep senin bekleyeceğiz ya.
Ne yazdın?
yüz yetmiş bin T L.
dokuz yüz on beş bin T L yazdım ben de. Ne bileyim, pahalı. Mazlum kazandı, devam.
Söyle.
üç yüz altmış dokuz bin dokuz yüz doksan beş.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Dur, üç yüz altmış dokuz milyon dedi.
üç yüz altmış dokuz bin dokuz yüz doksan beş.
<laughs> Oğlum kurtuldum ya. Kurtuldum ya. Son soruda vallahi bak. Hadi ye.
Yemek kaşığıyla alalım.
Yemek kaşığıyla alalım ya artık son.
Abi yemek kaşığı delikanlı gibi ye.
Ha, en son sana gelince ne demiştim? Bir sözüm var.
Yemezsin.
Yoktu.
Hepsini yiyecektim.
Ölür burada bak, toparlayamam.
Tamam yeter de bana.
Yeter yeter. Ölmedik şimdi ayaküstü.
Evet. Cezamız hazır. Yani koyduk. Delikanlı adam yemek kaşığıyla zerdeçal yer. Yok, zencefil yer.
<laughs> Daha ne yediğini bilmiyor.
Zerdeçal ne?
Beyni sulanmış.
O zerdeçal da iyi oldu ha.
Seri geliyor. Seri geliyor.
Güzel.
Şimdi ben sana bir Nuri Alço müziği yapacağım.
Yap o zaman.
<laughs> Gördün değil mi? Ağzından şelale gibi aktı.
Yemin ederim burnumdan
<laughs> Yüzüme attı ne? Ne yapıyorsun? Dur.
Tamam ol artık ya. O
E gel de kapatalım. Evet arkadaşlar. Bugün ben kazandım sayılıyorum çünkü ben çok az ceza yedim. Bugün Oğuzhan'ı patlattım. Hem de efsane bir şekilde.
yemin ederim. Kaç kere yedim lan? Altı falan değil mi?
<laughs> altı üç falan değil mi? Benim üç, üç müydü benim?
Yarı yarıya. Evet, sen iki tane çay kaşığı
Evet evet evet.
Aynen aynen.
bir tane şey.
Evet evet altı tane yedi. Ve yemek şey tatlı kaşığına geçince, bir yemek kaşığına geçince daha büyük yedi tabii ki. Burnuna falan kaçtı. <laughs>
Burnuma kaçtı ya. Hala ben kötüyüm. En kötüsü buydu ya. Fazla olduğu için herhalde.
E, ondandır değil mi?
Bunu yiyemezmişim bu arada.
Hadi sen bir de konuştun ya o sıra.
Hmm.
Konuştuğun için ister istemez oluyor. E, bitirelim direkt istersen.
Arkadaşlar o kadar <laughs> acı çek. Bir like ya. Bir like. Gözünüzü seveyim bir like. Önerilenlere çıkmamız lazım. Bir işe gönül verdik. Lütfen olsun.
Yine detone oldum. Ne oluyor lan bana? Ne oluyor oğlum? Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bu acı dolu videonun da sonuna geldik. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Video önerileriniz veya eleştirileriniz olursa altta yorumda bekliyoruz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
And I'm on a roll.